Evet, Yunus Emre Devlet Hastanemiz özellikle Eskişehir'de halkın çok yoğun müracaat ettiği hastanelerimizden birisi. Günde ortalama 10.000 kişi buradan sağlık hizmeti almak için çeşitli konularla ilgili olarak hastanemize intikal etmekte. Hastanemize gelen insanların araçlarını park edebilecekleri ve güvenli bir şekilde hastaneye ulaşabilecekleri noktada eksikliklerimiz vardı. Hastane başhekimimiz ve İl Sağlık Müdürlüğümüz bu talebi valimize aktardı. Valimiz Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığı'nın imkanlarıyla burada 4000 metrekare parke taşı döşeyerek bir park alanı oluşturduk. Amacımız vatandaşımızın sağlık hizmetlerini alırken daha güzel bir şekilde bu hizmeti alabilmelerine imkan sağlamak, araçlarını hastanenin içine kadar, yakınına kadar gelerek park etmelerine fırsat yaratmak. Bugün bu yapılan çalışmayı yerinde görmek üzere buraya geldim. Süreç içerisinde çizimleri de buranın yapılacak hava şartlarının iyileştirmesine bağlı olarak amacımız vatandaşımızın en iyi şekilde hizmet almasını sağlayacak çalışmaları ortaya koymak. Bu amaçla yapılan bu çalışmayı da bugün yerinde gördüm. Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığımıza teşekkür ediyorum. Vatandaşımıza sunulacak bu hizmetlerin kalitesini daha da artırmak için bundan sonra da çalışmalara devam edeceğiz.
Metrekare bir kapalı alan var burada. Biz bunun yaklaşık 12-15 bin metrekaresini otopark niyetiyle kullanıyoruz. 1200 civarında otopark kapasitemiz var. Bura bayağı aslında hem hastanenin ve etrafın ciddi anlamda otopark ihtiyacını giderdi Sayın Valim. Daha önce bütün geldiğiniz yolların her yeri araçlarla doluydu. Ayrıca ekstra bir bilgi de Sayın Valim size bahsettiğim Çocuk İzlem Merkezi, Toplum Ruh Sağlığı Merkezi, 112 istasyonu, bir de <clears throat> Ulu Önder Aile Sağlığı Merkezi artı 15 ünitli bir ağız diş semt polikliniği bu arazinin içerisinde yapacağız. Bunların tümünün Cumhurbaşkanlığı plan bütçeden stratejiden onayları çıktı. Proje aşamasında proje onayları da bakanlığa gönderildi. Nasip olursa Sayın Valim 2025'in ilk çeyreğinde de temellerini atacağız o bahsettiğim tesislerin.